Ben gidiyorum abi. Bunların geleceği yok. Şimdi onlar da geliyor. Hadi ye bir tane atış. Patlayıcı attı. Kim? Tabii tamirin yok. O da kötü oldu şimdi bizim için. Dön arkaya, dön arkaya. Abi neyi bekliyorsun? Gözünü seveyim. Neyi bekliyorsun? Neyi? <laughs> Ya. Ah. Ah. Ah ya. Ah. Ah abicim ah. Ah abicim ah. Heh, ah abicim. 2 saattir ya gerçekten kafayı yemek üzereyim şu anda. Heh, heh, bunu da vuramadık. Ne güzel. Yemin ediyorum sabır sınaması, başka hiçbir şey değil. Abi şunlara... <laughs> Lanet olsun, bıraktım oyunu ya. Ya harbi bıraktım, artık oynamıyorum ya. Oğlum 100 canı var, çık da vur adamı artık. Eh be ya. Hareketli gidip vur. Kaçıyor bir de. Lan delireceğim burada ya. Yeter artık. Bu nasıl maç böyle ya. Of. Çok az kaldı abi. Limitlerimi yaşıyorum şu anda. Şu T10 oyuncusu var ya, harika bir adam ya. Gerçekten tanışmak isterim. <laughs> Sosyal hayatta nasıl bir insan acaba? Tam bir kanser. Tam bir kanser. Canım bitti, canım canım. Adam kovalayacağım diye. Şükürler olsun. Dur teşekkür ederim diyeyim bari de. Havaya girsin. Ey Allah'ım yarabbim ya. Of. Adam atış yapıyor. Üzerine gitmiyor, yandan döneceğim diyor. Atlayacağım artık, ölürsem öleyim ya. Yeter ya. Bu saate kadar ölmedik. Bu saatten sonra ölmezsek bunlar adam değildir. <laughs> Sen şarjör mü yüklüyorsun? Al bunu yükle. <laughs>